Hoş geldiniz hanımefendi. Buyurun yardımcı olayım. Market arabanızdaki ürünleri kasaya taşıyayım. Teşekkür ederim. Ayrıca bu haftaki ürünlerimizde indirimler var. İndirimli ürünleri öğrenmek ister miydiniz? Aa, çok memnun olurum. Bir yandan kasaya ürünlerimi yerleştireyim, bir yandan da sizi dinleyeyim. Efendim, bu hafta market ürünlerimizin reyon reyon indirime soktuk. Bu hafta bugünkü indirimimiz manav reyonunda. Öyle mi? Ben de manavdan pek bir şey almamıştım açıkçası. Bir bakayım neler alabilirim. Hepsi indirimde mi? Efendim, havuç var indirimde, bir de elma. Havuç verebilirim. Elmamız da çok taze. Pekala, havuç alabilirim. Başka? E bir de e, o zaman elma alayım. Tamam efendim. Ekledim ben siparişinize. Tamam, teşekkür ederim. Ödemeye geçebilirim. Şimdi efendim, market çantasına dolduruyorum ürünlerinizi. Teker teker. Endişe etmeyin, biraz ağır olacak ama bizim arkadaşlarımız size taşımanız konusunda yardımcı olacaklardır. Ya, çok teşekkürler. Hakikaten evim yakın ama bugün araçsız gelmişim. Dolayısıyla yardıma ihtiyacım olacaktır diye düşünüyorum tabii. Yo, hiç merak etmeyin. Bakın, çantayı da yerleştirdik zaten. Arkadaşlarımız sizin gittiğiniz yere kadar eşlik eder. Çantayı taşırlar. Çok teşekkürler. Paket servisinizin olduğunu bilmek çok rahatlatıcı. Her zaman efendim. Ben marketimizin telefonunu da vereceğim size. Dilediğiniz zaman arayıp sipariş verebilirsiniz. Harika. Tam bizim semte yakışır bir market açmışsınız. Tebrik ederim. Ürünler de taze. Evet efendim, ürünlerimiz taze ve kalitelidir. Ayrıca size ürün tanıtımlarımızla ilgili broşürlerimizden de hediye edebiliriz. Çok sevinirim. Aa, bir de magazin alayım. Barbie Life en sevdiğimdir. Lütfen onu da ekler misiniz? Tabii efendim, buyurun. Çok teşekkür ederim. Poşetimi alabilir miyim?
Efendim, siz buyurun, bizim arkadaşımız taşır sizin için. Harika, bu hizmetten çok memnun kaldım. Yarın yine birkaç siparişim olacak ama ürünlerin taze olması şartıyla sabahtan getirebilir misiniz? Tabii ki efendim. Siz bizi arayın, ürünleri söyleyin, biz getiririz. Ayrıca günün kampanyalı ürünleri hakkında da yine sizi bilgilendirebilirim. Aa, çok iyi. Şey, belli mi acaba yarın hangi ürünlerin kampanyalı olacağı? Hayır efendim, bu bilgiler bize merkezden geliyor. Her sabah dokuz gibi bilgilendiriliyoruz. Biz de müşterilerimize sunuyoruz. Tamam, harika o zaman. Pekala, ben çantamı alabilirim. Çantamı taşıyabilirim diye düşünüyorum. Yani bugün o kadar ağır olacağını tahmin etmiyorum. Bakayım. Evet evet, taşırım sanki. Pekala hanımefendi. Eğer sorun olursa marketimiz her zaman yardıma hazırdır. Teşekkür ederim. Taze çiçek de mi var? Evet efendim, çiçeklerimiz de var. Ama bugünküler biraz soldu. Size tavsiyem yarın almanız. Tamam, çok naziksiniz. Yarın sizden bir buket de çiçek istiyorum öyleyse. Ayrıca e, evde biraz olacaktı, o yüzden bugün almadım. Yarın bir iki kilo da muz gönderin lütfen. Tamam. Ayrıca şimdi almışsınız yumurtalarımızı ama yarın bir de taze yumurta gelecek, köy yumurtası. Hmm, tamam. O zaman bir pakette köy yumurtası verirsiniz bana yarın. Tabii efendim. İsminizi not alırsam yarınki siparişinizi eklerim. Tamam. Ben aradığımda hatırlatırım size kendimi. Teşekkür ederim. İyi günler hanımefendi. Hayırlı işler. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. T E T T V.